En güzel okuyan öğrencimiz seçildi. Başta öğretmenini tebrik ediyoruz. Elif'i buraya davet ediyoruz İstiklal Marşı'nı okuması üzere.
İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Gitme şimdi Elif'ciğim, bir dakika. Ee, Elif okulumuzu temsilen bu yarışmada e, bizim okulu ilçemizde de temsil etti. Bu yüzden bir kez daha alkışlayalım Elif'i. Ee, Elif'in hediyesini vermek üzere okul müdürümüz Yaşar Ay'ı buraya davet ediyoruz. Şimdi ikinci düzenlenen e, yarışma e, birinci, ikinci ve üçüncülerini sırayla davet edeceğiz burayı. E, konumuz Cumhuriyet Dönemi. E, Cumhuriyet Dönemi e, şiir yazma yarışması. Bakın, e, şiir okumak bir hünerdir. Şiir yazmak başka bir hünerdir. Öğrencilerimiz çok hünerli, becerikli. Hepinizi çok tebrik ediyoruz. Çok güzel şiirler geldi. Biz komisyon üyeleri olarak e, açıkçası çok zorlandık birinci, ikinci, üçüncüyü seçmekte. Aslında hepsi çok güzeldi, birbirinden güzeldi ama biz ne yazık ki birinci, ikinci, üçüncü seçmek zorundaydık. Ee, birinci gelen e, öğrencimiz e, dört A sınıfı öğrencisi Cemşit Elimov. Buraya çağırıyoruz kendisini. Şiirini okusun bize bakalım Cemşit.
Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyeti ilan etmiş büyük insan Atatürk. Cumhuriyeti korumak her bir Türk'ün görevi. Atamızdan mirastır Egemenlik Bayramı. Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, özgürlüğü kazandıran, Türk halkını sevindiren büyük insan Atatürk'tür. Düşman ile savaşmış, çocukları çok sevmiş, eğitime önem vermiş büyük insan Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti'nde okuyup eğitim alıyorum. Büyük insan Atatürk'ü minnetle anıyorum.
Harika Cemşit. Bir dakika. Şimdi Cemşit'e hediyesini vermek üzere e, dört A sınıfı öğretmeni Remziye Avcıoğlu'nu buraya davet ediyoruz.
Cumhuriyet dönemi şiir yazma yarışmasında da öğrencimizi şimdi söylüyoruz. dört B sınıfı öğrencisi Tuğsem Nur Doğan. Kendisini buraya davet ediyoruz. Evet, şiirini oku bakalım.
Kahraman Türk kadınları, düşmanlar sarmışken dört bir etrafımızı, o sırada kanıyla taşır mermileri ve cephaneleri. Kahraman Türk kadını İnebolu'dan Ankara'ya ismin yazılacaktı. Şerife Bacı, Halime Çavuş, Kara Fatma. Karların üstünde uyuyup gözlerinin bir daha açılamaz olacağını bilemezdi Şerife Bacı. Her Türk askerinin anasıydı o, milli mücadele uğruna vermişti can. Sen kahraman Türk kadını, İsmin yazıldı Şerife Bacı, Halime Çavuş, Kara Fatma. Geriye kalan kanlı bir tarih ve destan anısı.
Evet, öğrencimize hediyesi öğretmen vermesini istiyoruz. B sınıfı öğretmeni Güner Ün'ü buraya davet ediyoruz.
Ayın benim.
Evet, şimdi de üçüncümüzü açıklıyoruz. Yine dört B sınıfından Eren Kuzey Güney. Burayı sahneye davet ediyoruz Eren'i. Eren de bize şiirini okusun.
Merhaba, bir şey söyleyeyim. Önceden duyurum var. Ee, şey, ben üç kıta daha yazdım şiirimi. Atatürk'e şiir. Kurtardı Türk'ü, kalbimizi kazandı, gurur kaynağı oldu, sevgi saygıydı. Düşmanı kovdu, bayrağı dikti, sayesinde hür yaşıyoruz, keşke gitmeseydi atam. Kazandı savaşı, kongreler kurdu her yere, yendi düşmanı arkadaşlarıyla birlikte. Onu Türk sever, korur, asla yenemezsin atamı, ölmez asla ama asla, milyar yıl geçsin unut, unutulma ama, unut, unutulma ama, pardon. Milyar yıl geçsin, unutulma yine. Sarı saçını, mavi gözünü, güzel sesini unutamayız asla. Sevgi dolu yüreği, cesur güveni, unutan utansın. Atatürk'ü çok sevene şeref hediye edeceğiz.
Ee, şimdi Eren'e de hediyesini tekrar öğretmeni Güner Ün versin. Mini törenimiz burada sona ermiştir. Başta öğretmenleri olmak üzere öğrencilerimizi tebrik ediyoruz.